Adım Emma Dyson ve bu 2022'de başıma geldi. Her zaman pratik bir insandım, batıl inançlara veya doğaüstü olaylara inanmayan biriydim ama memleketimdeki bir antika fuarını keşfederken antik bir muska bulduğumda her şey değişti. Salem, Massachusetts, büyücülük tarihiyle tanınan bu kasabanın her zaman gizemli bir havası olmuştur. Ama ben bundan hiçbir zaman pek hoşlanmadım. Muska, eski gümüşten yapılmış ve ışıkta parıldayan kırmızı taşlarla süslenmiş karmaşık bir parçaydı ve hemen ilgimi çekti ve delici bakışlara sahip yaşlı bir adam olan satıcı, muskanın benzersiz olduğunu ve ona ait olduğunu söyledi. Uzun hikaye, hiç düşünmeden bu parçayı aldım ve her gün giymeye başladım, çok güzeldi ve bana güven hissi veriyordu. Ancak muskayı takmaya başladığım andan itibaren tuhaf şeyler olmaya başladı. Önce kabuslar gördüm, yoğun ormanlarda beni kovalayan gölgeli figürlerin canlı ve rahatsız edici rüyaları, sonra evimdeki nesneler kendi kendilerine hareket etmeye başladı, gözlükler düşmeye başladı. Rafların kapıları çarparak kapanıyordu ve yalnızken bile sürekli arkamda bir varlık hissediyordum. İşte o zaman arkadaşım Lucas olay yerine geldi. O, okült ve doğaüstü olaylardan her zaman etkilenmişti. Ona muskadan ve tuhaf olaylardan bahsettiğimde, hemen bir şeylerin ters gittiğinden şüphelendi. Muskayı inceledikten sonra şüphelerini doğruladı. Basit bir antika eşyadan çok daha ciddi bir şeyle karşı karşıyaydım. Emma, bu sadece güzel bir muska değil, bir tür lanetle bağlantılı gibi görünüyor, dedi Lucas endişeli bir ifadeyle, onun kökenini ve işler daha da kötüleşmeden bu laneti nasıl ortadan kaldıracağımızı bulmalıyız. Lucas muskayı derinlemesine araştırmaya başladı, eski kitaplara ve belirsiz internet forumlarına baktı, muskanın 17. yüzyıla ait olduğunu ve Salem duruşmaları sırasında ölmeden önce idam edilen Eliza Blackwood adında güçlü bir cadıya ait olduğunu keşfetti. Ölümün ardından Eliza muskanın üzerine bir lanet koydu ve onu takan herkesten intikam almaya söz verdi. Lucas araştırdıkça evimdeki paranormal olaylar arttı. Bir gece koridordan gelen bir ağlama sesiyle uyandım. Odamdan çıktığımda, eski kıyafetler giymiş, ağlayan bir kadının hayalet figürünü gördüm. Boynumdaki muskayı işaret etti, kanım dondu ve bayıldım.
Uyandığımda Lucas yanımdaydı, yüzünde ciddi bir ifade vardı, "Hızlı hareket etmemiz lazım Emma, Eliza seni uyarmaya çalışıyor, lanet gerçek ve giderek güçleniyor." Lucas ve ben koruyucu ritüeller uygulamaya başladık ve laneti bozmanın yollarını aramaya başladık. Laneti geri almak için Eliza'nın idam edildiği yerde, şu anda Salem'de tarihi bir park olan özel bir ritüel gerçekleştirmemiz gerektiğini keşfettik. Ritüelin olduğu gece, ellerimizde mumlar, şifalı bitkiler ve Lucas'ın bulduğu eski bir kitapla parka gittik, talimatları titizlikle uyguladık, koruyucu bir daire çizdik ve büyülü sözleri okumayı bitirdiğimde, muska parlak bir şekilde parlamaya başladı ve aniden parçalara ayrıldı. Eliza'nın hayalet figürü tekrar ortaya çıktı ama bu sefer sakin ve huzurlu görünüyordu, "Sonsuza kadar kaybolmadan önce teşekkür ederim," diye fısıldadı. O geceden sonra paranormal olaylar tamamen sona erdi, haftalardır hissettiğim ağırlık ve baskı hissi ortadan kalktı. Lucas ve ben sadece benim için değil, aynı zamanda Eliza Blackwood'un azap çeken ruhu için de önemli bir şey yaptığımızı anladık. Bu deneyimden değerli bir ders aldım, bazı şeyler geçmişte kalmalı ve parıldayan her şey altın değildir. Bugün hala takı takıyorum ama boynuma taktıklarıma çok daha dikkat ediyorum. O muska ve bir şekilde bizim aracılığımızla huzuru bulan cadı. Bir tırmanma arkadaşımın benimle paylaştığı büyüleyici bir hikaye vardı. O gerçek bir yükseklik tutkunu, yıllar boyunca sayısız dağı fethetmiş. Aynı tırmanma kulübüne üye olduğum için, bu hikayeyi ilk elden dinleme ayrıcalığına sahip oldum. Hayal gücümü harekete geçirdi, şimdiye kadar karşılaştığı en uzak ve heybetli zirvelerden birinde yaşadığı eşsiz deneyimi anlattı. Hikaye sıradan bir günde, arkadaşımın tek başına maceralarından birine daha atılmaya karar vermesiyle başladı. Tırmanış alanına vardığında saatin her zamankinden daha geç olduğunu fark etti. O gün nedense yolculuğu saat 8'de başlayacaktı. Sabah, kendi standartlarına göre geç bir saatti. Ancak bu onun cesaretini kırmadı ve yeteneklerine güvenerek ve zorluklarla yüzleşmeye karar vererek erişim ücretini ödedi ve bir acil durum kaydı bıraktı. Bu önlemin daha sonra önemli olduğu kanıtlandı. Tırmanışa hazırlanırken geceyi zirvede geçirme fırsatı doğdu. Katılımcılardan biri, o yüksek yerde boş bir kulübenin varlığından bahsetti ve burayı sığınma seçeneği olarak sundu. Çadırın monotonluğu ve tamamen dağa dalma deneyimi, arkadaşım daveti hemen kabul etti. Olaysız bir tırmanışta geçen bir günün ardından zirveye ulaştı ve muhteşem manzaralarla karşılaştı. Zirvede yalnız başına ve kendisini bekleyen boş kulübeyle, ufuk çizgisini renklendiren muhteşem gün batımı manzarasına tanık olarak akşamın huzurunun tadını çıkardı. Altın tonları, gece ilerledikçe ve karanlık dağı kaplarken kulübeye çekildi. Bedeni ve ruhu için biraz kahve aldı, doğanın ihtişamını düşünerek düşüncelere daldı.
Sonra, karanlıkta geçici bir gölge gibi, rahatsız edici bir ses gecenin huzurunu bozdu. İlk başta sadece rüzgarın kabinin yapısına karşı hışırtısı gibi görünüyordu ama çok geçmeden başka bir şeyin olduğu anlaşıldı. Dikkatli ayak sesleri kapıda arkadaşımın gergin ve tetikte durmasına neden oldu. Saat sabahın ikisini geçiyordu. Diğer dağcıların orada olması alışılmadık bir zamandı. Bir gece ziyareti olasılığını düşündü ama mantık aksini söylüyordu. O izole edilmiş dağ başkalarıyla olan bağlantılar o sırada ziyaretçi kabul etmemelidir. Dikkat çekmemeye çalışarak hareketsiz dururken göğsünde korku yükseldi, kapıdaki ayak sesleri yoğunlaştı ve sonra gerçekliğin tüm kanunlarına meydan okuyarak, soluk ay ışığının aydınlattığı gölgelerin arasından dört figür belirdi. Bir adam, bir kadın, eski püskü ve darmadağınık kıyafetler giyen bir oğlan ve bir kız, uğursuz bir kararlılıkla hareket etti. Tek kelime etmeden kabine girdiler, arkadaşımı dehşetten felç oldu. Yabancı ailenin bilinmeyen bir şey için kulübeyi aramasını hareketsiz izlerken her saniye sonsuzluk gibi geliyordu ve sonra, geldikleri gibi aniden gittiler ve arkadaşımı şok içinde bıraktılar. Gece uzadı, ziyaretçilerin geri dönmesinden korkarak uyku tulumunun içinde sıkışıp kalmışken, nihayet sabah ışığı geldiğinde hiç vakit kaybetmemiş. Kulübeyi ve uğursuz anılarını geride bırakarak aceleyle eşyalarını toplayıp dağdan aşağı inmiş. Üsse vardığında otopark görevlisiyle yaşadıklarını paylaşarak karşılaştığı bilmeceye yanıt aradı. Adam olayı düşündü ve ciddi bir ifadeyle aylar önce aynı dağda bir ailenin kayboluşundan bahsetti. Kaderi bir sır olarak kalan aile, bu açıklama arkadaşımın sorularını daha da yoğunlaştırdı. Gece gelen o ziyaretçiler o kayıp ailenin ruhları mıydı? Yoksa tanık olduğu şeyin daha dünyevi bir açıklaması var mıydı? Kabinde geçirdiği o gece bugüne kadar hafızasında bir muamma olarak kaldı, dünyaya dair sahip olduğu tüm rasyonel anlayışa meydan okuyan bir deneyim, tırmanışlarına ve yürüyüşlerine devam ederken, bu yalnız dağ yolculuğu bize hiçbir şeyin mümkün olmadığının canlı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor, yolumuzda karşılaştığımız gizemleri her zaman açıklayın. Herkese merhaba, adım Rafael ve bu hayatımın en korkunç ve acı dolu hikayesi, sadece bu yükten kurtulmak için değil, diğer ebeveynleri de uyarmak adına sizlerle paylaşmak istiyorum. Oğlum Lucas bir gün ortadan kayboldu ve onun ortadan kaybolmasının ardındaki gerçek asla unutamayacağım bir şey. 2003 yılında Arjantin'in Salta eyaletindeki küçük bir kasabaya taşınmaya karar verdim. Eşim 2 yıl önce vefat etmişti ve benim de bir ortam değişikliğine, yeniden başlamak için daha sessiz bir yere, o sırada 14 yaşında olan Lucas'ın güvenli bir ortamda büyüyebileceği bir yere ihtiyacım vardı. Sadece 5,000 nüfusuyla Cachi ideal bir yer gibi görünüyordu, doğayla iç içe, nazik ve misafirperver insanlarla dolu, pitoresk bir şehirdi, yaralarımızı iyileştirmek ve yeni bir hayata başlamak için.
Burasının mükemmel bir yer olacağını düşündüm. Yerel bir fabrikada bakım teknisyeni olarak işe girdim, hayalimdeki iş değildi ama faturalarımı ödedi ve oğlumla vakit geçirmemi sağladı. Lucas da yeni okuluna hızla uyum sağladı ve birkaç arkadaş edindi. İyi bir çocuktu, yaşına göre çok bağımsız ve olgundu, birbirimize sahiptik ve en önemli şey de buydu. Ceci'deki ilk yıl oldukça huzurlu geçti, şehrin eteklerinde güzel bir eve, eski ama şirin bir eve yerleştik. Lucas ve ben şehrin rutinine alıştık. Ben fabrikada çalışıyordum, o okula gidiyordu ve öğleden sonralarını yeni arkadaşlarıyla futbol oynayarak geçiriyordu. Topluluğa iyi bir şekilde entegre olduk ve sonunda ev diyebileceğimiz bir yer bulduğumuzu hissettik. Ancak Lucas'ın ortadan kaybolduğu gün her şey değişti. Bir cumartesi sabahıydı ve fabrikada birkaç saat daha çalışmak zorunda kaldım. Lucas evde yalnız kalmıştı. Bunu pek çok kez sorunsuzca yapmıştı. Kahvaltıyı hazırladım ve ayrılmadan önce ihtiyacı olan her şeyin alındığından emin oldum. Onu alnından öptüm ve tanımadığı kimseye kapıyı açmaması gerektiğini hatırlattım. Gülümseyerek başını salladı ve ben de bunun onu son görüşüm olacağını bilmeden veda ettim. Öğle saatlerinde eve döndüğümde kapının aralık olduğunu fark ettim, kalbim anında hızlandı, hızla içeri girip Lucas'ı aradım ama cevap gelmedi, evin her odasını kontrol ettim ama ondan eser yoktu, telefonu masanın üzerindeydi ama hiçbir yerde bulunamadı, paniklemeye başladım ve arkadaşlarını aradım ama o gün hiçbiri onu görmemişti, kalbim elimde polisi aradım. Kasabanın polis karakolu küçüktü ve sadece birkaç polis memuru vardı ama onlar hızla geldiler ve Lucas'ı aramaya başladılar, sorular sordular, evi aradılar, komşularla konuştular, oğlumu bulmak için mümkün olan her şeyi yapacaklarına dair bana güvence verdiler. Sonraki günler kabus gibiydi, şehir gönüllülerinin yardım için bir araya gelmesiyle Lucas'ı arama çalışmaları yoğunlaştı, yakındaki ormanları, terk edilmiş binaları ve onun olabileceği her yeri aradılar ama hiçbir şey bulamadılar, sanki oğlum yeryüzünden kaybolmuş gibiydi. Polis ve gönüllüler yorulmadan arama yaparken ben zar zor yemek yiyebiliyor ve uyuyabiliyordum. Hayatım sonsuz bir karanlık günler ve hatta daha karanlık geceler dizisine dönüştü. Tek umudum Lucas'ın hayatta olması ve onu yakında bulmamızdı. Onun ortadan kaybolmasından bir hafta sonra tuhaf şeyler fark etmeye başladım. Polisin soruları empatik olmaktan çok meraklı görünüyordu ve bazı memurlar gözlerimin içine bakmaktan kaçınıyordu. Ama o kadar acı ve umutsuzluğa kapılmıştım ki o zamanlar bunun üzerinde fazla düşünmedim, ancak içimden bir ses bu hikayenin göründüğünden daha fazlası olduğunu söylüyordu. Kendi başıma araştırmaya başlamaya karar verdim.
Lucas'ın arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle, görmüş ya da bir şeyler bilen herkesle konuştum. Keşfettiğim şey rahatsız ediciydi. Lucas'ın okulundaki bazı çocuklar, ortadan kaybolmadan önce birkaç kez evimizin yakınında siyah bir araba gördüklerini söylediler. Bu arabanın kasabaya ait olduğunu kimse bilmiyordu. Bu bilgiyi polise götürdüm ama pek umursamadılar. Bana araştırmaya devam edeceklerini söylediler ancak yanıtları boş ve tarafsız görünüyordu. Bir şeylerin çok yanlış olduğundan şüphelenmeye başladım ama ne yapacağımı bilmiyordum. İşte o zaman, oğlu geçen yıl benzer şekilde ortadan kaybolan şehirli bir kadın olan Isabel ile tanıştım. Isabel bana, olayı kendi başına soruşturmaya çalıştığını ancak polisin işbirliği yapmadığını, hatta bazen düşmanca davrandığını söyledi. Birlikte yapbozun parçalarını bir araya getirmeye başladık ve bir düzen olduğunu fark ettik. Kayıp kişilerin tümü gençti. Hepsi iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu ve her durumda polis vakaları çözmeye ilgisiz görünüyordu. Isabel ve ben bilgilerimizi bölge polisine götürmeye karar verdik, şüphelerimizi paylaştık ve topladığımız delilleri onlara gösterdik. İlk başta şüpheciydiler, ancak daha fazla araştırmaya başladılar ve hiç hayal etmediğimiz bir şeyi keşfettiler. Cachi polis karakolu organ satışı ve insan kaçakçılığına bulaşıyordu, bizi koruyacağına güvendiğimiz yerel yetkililer çocuklarımızı kaçıranlarla aynıydı, konumlarını suçlarını örtbas etmek, her türlü delili ortadan kaldırmak ve kimsenin onları keşfetmemesini sağlamak için kullandılar. Bu bilgi ortaya çıktığında tüm şehir şoktaydı, İlçe polisi ve federal yetkililer hızla müdahale ederek yolsuzluk yapan yetkilileri tutukladı ve operasyonu sona erdirdi. Kurbanların tutulduğu sığınağı buldular ve bazıları hayatta kalmasa da oğlum Lucas da hayatta kalanlar arasındaydı, yaralı ve travma geçirdi ama hayattaydı. Kayıpların ardındaki gerçeğin haberi hızla yayıldı, medya hikayeyi aktardı ve Cachi ilgi odağı oldu. Topluluk, etkilenen aileleri desteklemek ve bu olayların bıraktığı derin yaraları iyileştirmeye çalışmak için bir araya geldi. Gerçeği öğrendikten kısa bir süre sonra Lucas ve ben Cachi'den ayrıldık. Acı dolu anılardan uzak, yeni bir başlangıca ihtiyacımız vardı. Lucas'ın iyileşmesi için ihtiyaç duyduğu yardım ve desteği alabildiği daha büyük bir şehre taşındık. Hayat bir daha asla eskisi gibi olmadı ama yavaş yavaş yeni bir normallik bulduk. Yıllar sonra bugün hala o karanlık günlerle ilgili kabuslar görüyorum ama aynı zamanda umudum da var. Hikayemizi paylaşarak böyle bir şeyin başka bir ailenin başına gelmesini önlemeye yardımcı olabileceğime dair umudum var. Her zaman tetikte olmalıyız ve güvenliğimiz konusunda güvendiklerimizi sorgulamaktan asla korkmamalıyız. Çünkü bazen gerçek canavar karanlıkta gizlenen değil, üniforma ve rozet giyen kişidir. Umarım hikayemiz, uyanıklığın ve topluluğun öneminin bir hatırlatıcısı olur. Başımıza gelenleri değiştiremem ama başkalarının kötülük kendini gösterdiğinde onunla yüzleşmeye daha hazırlıklı olmalarını sağlayabilirim.
Sağlıkta ve hastalıkta, bu, 25 yıl önce kocam Yanıt'ın ile evlendiğimde verdiğim yemindi. Bu günlüğümde verdiğim sözlerin en kutsalıydı ve ben de bunu karşı tarafla birlikte zengin olsun fakir olsun tuttum. Ben mükemmel bir eştim ya da öyle sanıyordum. Kocama istediği 3 çocuğu verip, her gün aynı saatte, tertemiz bir evin ortasında sofrada akşam yemeği yemekte kalmadım, yaptığı her şeyde de onu destekledim, bunu mecazi anlamda söylemiyorum. Evlendiğimizde Jonathan'ın iyi bir işi vardı, bu yüzden birlikte bir ev inşa ettik ve ailemizi kurduk, ancak 3. hamileliğimde işten çıkarıldı ve eski maaşına denk bir şey bulamadı. 3. 3 aylık dönemimde olmama ve evde 2 küçük çocuğum olmasına rağmen sonunda geçici işleri kabul ettim. Hala tertemiz bir evim oldu, temiz, iyi beslenmiş çocuklarım olduğu ve her gün evde pişmiş yemek yediğim için kendimle çok gurur duyuyordum. Yanıt'ın yeni bir iş aramanın ardından geri döndüğümde. Üçüncü çocuğum yaklaşık 6 aylıkken Yanıt'ın sonunda kalıcı bir işe kavuştu. Ondan önceki dönemde çok çalışmak zorunda kaldım. İşin iyi yanı, kardeşine yakın oturuyorduk ve kendisi ve karısı geçici işime gidebilmem için bana yardımcı oldular, ancak onlara pek güvenemezdik, bana yanlış geldi, bir eş olarak çocuklarıma bakmam gerekiyordu ve Yanıt'ın yeni bir işe girdiğinde ikimiz de rahat bir nefes aldık ve ben bir kez daha ev hanımlığı görevlerine odaklanmak için çalışmayı bıraktım. O günden bu yana, uzun yıllar boyunca evliliğin nasıl olması gerektiğinin en iyi örneği olduğumuzu düşündüm, çocuklarımız büyüdüler ve kendi ailelerini kurdular. Yanıt'ın ve ben bana meme kanseri teşhisi konulana kadar boş yuvaya sahip bir çift olduk. Değişim neredeyse anında gerçekleşti. Doktor randevusunda Yanıt'ın kaskatıydı ve olabileceklerden korktuğunu düşündüm. Doktor bize hastalığın erken yakalandığını ve yüksek oranda tedavi edilebilir olduğunu söylediğinde bile duruşu hala çekingendi. Evde yalnız hissettiğim için desteğe ihtiyacım vardı. Hasta olduğumu öğrenmek muhtemelen beni her şeyden daha çok etkiledi. Tedavi açısından doktorlar ameliyatı önermeden önce kemoterapiye nasıl tepki vereceğimi görmek istediler. Mastektomi yaptırmak benim için çok korkutucuydu. Bir süre çocuklarıma söylememeye karar verdim. Neyse, yakınlarda yaşamıyorlar ve onları endişelendirmek istemedim. Kocamın fazlasıyla destek olduğunu hissettim. Bir şeyleri herkesten saklamak daha iyiydi. Kötü haberlere bile her zaman iyi haberler eşlik etmelidir. Yanıt'ın ilk randevuma gitti ve pek endişeli görünmüyordu. Durumu kabul ettiğine ve yanımda olmaya hazır olduğuna inanıyordum ama sonraki ikisinden kaçındı. Üçüncü randevumda klinikte tedavi gören başka bir kişi bana tuhaf bir şey söyledi. İnternete girdim ve bu bilgiyi aradım. Forumlardaki birçok kadın da aynı şeyi söyledi ve ben buna inanamadım ama sezgilerim bana bunun doğru olduğunu söyledi. Söylenene göre kocalar kanser teşhisi konulduktan sonra eşlerini terk etme olasılıkları çok yüksekti.
İnkar etmek istedim, Jonathan bunu asla yapmazdı ama diğer randevularını kaçırdığında ve evdeki kusma nöbetlerimin ardından bana zar zor bakabildiğinde bunu biliyordum. Jonathan'ın beni terk etmesi uzun sürmedi, sadece artık buna katlanamadığı için bunu yapamayacağını belirten küçük bir not yeterliydi. Sanırım hastalıkta ve sağlıkta bu sadece hasta olduğu zaman geçerliydi. Yıllarca sağlık açısından şanslıydık, soğuk algınlığı, ateş ve diğer her şeyde onunla ilgilendim ama o, bunca yıllık evlilikten sonra bana yardım etmeye istekli değildi. Çocuklara söylemeyi düşündüm ama boşanma evrakları çok çabuk gelince vazgeçtim. Teşhis konulmadan önce beni terk etmeye hazırlandığını düşünmeye başladım ama hiçbir zaman emin olamadım. Jonathan her şeyi kendisi için istiyordu. Avukatıma gittim ve çoğunlukla benim paramla peşinat olarak satın alınan evimizin sadece onun adına olduğunu öğrendim. Neredeyse hiçbir şeyim yoktu. Paramı kocamdan ayırmam gerekeceğini hiç düşünmemiştim. Aramalarıma cevap vermedi ve kısa süre sonra Facebook'ta başka bir kadınla fotoğraflarını gördüm. İyice hastalandım. Hile yapıp yapmadığına dair hiçbir fikrim yoktu ama sözde öyleydi. Başkalarını aramayı denedim. Başlangıçta onların arkadaşı olan küçük bir arkadaş grubumuz vardı ama ben onların eşleriyle yakınlaştım. Hiçbiri cevap vermedi veya cevap vermedi. Böylece ipucunu yakaladım, tamamen izole olmaya başlamıştım, Jonathan çoktan yoluna devam etmişti ve bu nedenle onlar da onunla birlikte ilerliyorlardı. Ailesini aramayı düşündüm, kayınbiraderim Robert bana karşı her zaman iyi davrandı ve karısının da çok güzel bir ruhu vardı ama onun yanında yer alacaklarını sanıyordum, yalnızdım ve durum daha da karmaşıklaştığından kesinlikle çocukları dahil etmek istemedim. Her gün saatlerce ne yapacağımı düşündüm ve sonunda yıllardır tek arkadaşımın evine gitmek zorunda kaldım. Kendisi 30 yılı aşkın süredir tanıdığım Meksikalı bir kadın, ondan yardım istedim, o da hiçbir karşılık beklemeden bana yardım etti. Ailem göç ettiğinde ona çok yardımcı oldu, uzun süre evinizde kaldım ve bu süre zarfında rutininizin nasıl olduğuna şahit oldum, onun çok güçlü bir iblise tapan bir tarikat ve örgütün parçası olduğunu keşfettim. Her çarşamba evi Meksikalılarla doluydu, erkek kardeşleri, kuzenleri, yeğenleri ve yaptıklarına hiç karışmadım ve başından beri küçük bir fikrim vardı. Ancak hayatımın elimden kayıp gittiğini, meteliksiz olduğumu ve kanser olduğumu görünce bir yemekte teklifini kabul ettim. Bana bir anlaşma yapıp sorunlarımı çözmek isteyip istemediğimi sordu, bana 8 yıl boyunca refah içerisinde olacağımı ve her şeyin eskisi gibi olacağını söyledi. Yemin ederim o andan itibaren bunların hiçbirine inanmadım, ancak onun bana söylediği gibi, bunun bize sandığımızdan daha yakın olduğunu anladım. Dünyayı çok çabuk fetheden ve aniden ölen sanatçılardan bahsetti, her şeyi bir not defterine yazmıştı, tırnak içinde yardım ettiği dünyadaki ünlü insanlar, hayatım alt üst olurken teklifi kabul ettim ve çarşamba günü anlaşmayı yaptık. Yüksek sesle kitap okudular ve bana içecek bir şeyler verdiler, bazı şifalı bitkilerle birlikte kandı. Karşımda tapındıkları varlığın heykeli duruyordu, İçtikçe tüm mumlar kendiliğinden söndü ve sanki omuzlarıma bir şey tırmanmış gibi hissettim, her şey karardı ve rahatsız edici bir şarkı söylemeye başladılar. Tüm ritüelden sonra bana ağzımın içine bir sembol dövmesi yapmak isteyip istemediğimi sordu, yaptıkları bir şeydi ama bu zorunlu değildi, hayır dedim. Çünkü hiçbir zaman dövme hayranı olmadım, özellikle de ağız içine. Ondan sonra çok konuştuk ve bana ayinlere katılmak zorunda olmadığımı, ancak anlaşmaya uymam gerektiğini söyledi. Her şeyi kabul ettim ve hayatıma normal bir şekilde devam ettim. Aynı hafta durumu çocuklarımla paylaşmaya karar verdim. Onları ziyaret ettiğimde, evin ve tüm paranın babalarında kaldığını, ayrıldıklarında bunu paylaşmak istemediğini söyledim. Vücudumda belirtiler olmasına rağmen ona kanserden bahsetmedim. Aynı gün oğlum avukatını aradı ve her şeyin paylaşılması gerekti. 35 yıldır kadındım ve gidecek hiçbir yerim yoktu. Ancak Vonata'nın bir sokak kavgasında ölmesi 2 hafta sürmedi. Görüştüğü kadının eski erkek arkadaşı, sevgilisi olduğunu öğrenince onu göğsünden bıçakladı. O noktada hala evli olduğumuz için tüm para ve ev hemen bana geldi. Anlaşmanın bununla bir ilgisi olup olmadığından emin değildim. Bu yüzden hayatıma normal bir şekilde devam ettim. Tedaviye geri dönmek zorunda kaldım ve Vonata'nın cenazesinde bir damla bile gözyaşı dökmedim, sanki çaresizmişim gibi hayatımızdan vazgeçmişti. Zamanla tedavi etkisini gösterdi, doktorun söylediği gibi kanser yüksek oranda tedavi edilebilirdi ve sonunda mastektomiye ihtiyacım kalmadı, sanki sihirle iyileşmiştim. Hayatıma devam ettim ve her zaman arkadaşımı ziyaret ettim. Bu ziyaretlerden birinde evinden dönerken alışveriş merkezine uğradım ve çok sevimli bir beyefendiyle tanıştım. Takım elbise seçmesine yardım ettim. O da bana güzel ve çok pahalı bir elbise aldı. Bana dul olduğunu ve seyahatte olduğunu söyledi. Ben de dul olduğumu söyledim. O da benden telefon numaramı istedi. Beni akşam yemeğine davet edene kadar telefonda çok konuştuk. Korkudan 2 kez reddettim ama o bana yeri seçebileceğimi söyledi. Ben seçtim ve bir hafta sonu akşam 8'de beni almaya geldi. Evime bir Porsche ile geldi ve onun varlıklı bir adam olduğuna dair şüphelerim doğrulandı. Restoranda çok konuştuk ve onun da benim gibi 3 çocuğu olduğunu öğrendim. O günden sonra çok yakınlaştık ve çıktık. Güvenlikli bir sitede güzel bir evi vardı, lüks bir araba bayisine sahipti ve mali açıdan oldukça istikrarlıydı. Beni birçok yere götürdü, çok seyahat ediyoruz ve eğleniyoruz.
Ancak 6 yıl sonra hayatım yeniden alt üst oldu, beni bir gecede terk etti, kanser geri döndü ve en kötüsü, en küçük oğlumu bir araba kazasında kaybettim, arabanın içinde 5 aylık hamile olan eşi de vardı, kanser ileri bir aşamada ve bu sefer hayatta kalabileceğimi sanmıyorum. Arkadaşım 2014 yılında vefat etti ve o zamandan beri onun evine gitmedim, ancak hala orada toplandıklarını biliyorum. Anlaşmaya gelince, bunun gerçekten işe yaradığını biliyorum, çünkü hayatım şans eseri alamayacağı yönlere gitti. Soru şu, bunun için cehenneme mi gideceğim? Herkes evet diyor ve aslında bu pek umurumda değil, her şeyin bitmesini istiyorum çünkü kanser beni her geçen gün mahvediyor.